Sydney Sweeney'li jean reklamı Amerika'da mavi kan tartışmasını tetiklerken sahneye KatsEye'in çıkması işleri nasıl değiştirdi biliyor musunuz? Sydney Sweeney'nin harika genleri üzerine kurgulanan American Eagle'ın reklam kampanyası büyük tartışma yaratmıştı. Sweeney reklamda "Genler ebeveynlerden çocuklara aktarılır. Benim jeanlerim, genlerim mavi" diyordu. Burada jean ile İngilizce'de jin olarak okunan gen ile bir kelime oyunu vardı. Mavi genler deyince akla ilk olarak blue-blooded American, mavi kanlı Amerikalı deyimi geldi. Buna Trump'ın belgesiz göçmenleri kastederek “şu anda ülkemizde çok sayıda kötü gen var” ifadesini de eklersek anladınız siz. Sydney Sweeney'nin kayıtlı bir cumhuriyetçi çıkması, Trump'ın “şimdi reklamını daha çok seviyorum” açıklaması, Trumpçı sarışın pompon kızların dansı derken sahneye KatsEye ile GAP çıktı. Tam zamanında servis edilen KatsEye videosu viral oldu ve yeni bir dans akımı başladı. Ve GAP reklam için seçtiği Milkshake şarkısında "It's better than yours" yani seninkinden daha iyi sözüyle gündeme en iyi aralıktan sızmayı başardı. Reklamda Sydney Sweeney'nin tek tip genlerinin aksine KatsEye grubunun farklı etnik kökenlerinden gelen müthiş bir çeşitliliği vardı. Her ne kadar Trump Amerika'sında güzellik normları değiştirilmeye çalışsa da sanıyoruz ki bu çok kolay olmayacak. Peki siz bu reklam hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.